Birçok tüketici petekli ballarda hile yapılmadığını zannediyor. Aslında bu tamamıyla yanlış bir bilgi. Şimdi arılar bu petek balı bu şekilde şişirebilmeleri için şu çerçeve 6 kilo bal harcamak zorunda kalırlar.
1 kilogram için.
1 kilogram için, şu peteğin şişirilmesi için 6 kilogram bal harcamak zorunda kalırlar. Onun için petekli bal tavsiye etmiyoruz. Çünkü bu petekli balı 6 kilo bal karşılığında şişirmeleri çok mümkün değil. Petekli bal satanlar ne yapıyorlar? Bu petekleri şişirmek için arıya şerbet veriyorlar. Şerbetten şişiriyorlar. Bildiğimiz şeker şerbetinden şişiriyorlar bunları. Her ne kadar bu şişirilmiş olsa bile arıya şekeri verdiğin zaman ister istemez bir önceki balın balı da şekeri yapıyor.
Çünkü şey var. Arıya şeker verdin. Hepsini aynı anda şişirip daha sonra şekeri kessen olmuyor.
Yok.
Yani bir kısmını
Hayır, hepsini verdiğin zaman hepsini bunu şişirmek için kullanmıyor ki. Bundan aldığını bir önceki şişmiş muma da bal atıyor. Bu sefer bu oluyor şişmiş mum. Şekerli bal olmuş oluyor.
Karakovanda mumun arı kendi yapıyor ama fenli kovandaki
Ya değil. Şimdi bu gördüğünüz temel petek, bu çerçeveleri makinede sağarken bunlar kırılıyorlar. Deform oluyorlar. Daha yerlerine oturmuyor. Böyle yarılıyor ortadan makinede çevirirken. Biz de bunları alıyoruz, fabrikaya veriyoruz. Karşılığında bunları 120 derecede eriterek karşılığında bize bunu veriyorlar. Mumu veriyorlar. Yani tamamıyla doğal, arının şişirmiş olduğu petekten yapılıyor bunlar da.
Yani
Sentetik diye hiçbir şey yok yani.
Karakovan veya fenli kovan fark etmiyor. İki mumu da arı yapar.
Etmiyor. Şimdi karakovan balı dahi olmuş olsa karakovana şurup vererek, şerbet vererek istediğin kadar bal alabilirsin. Ha fenli kovana şeker vermişsin, şurup vermişsin, bal almışsın. Ha karakovana şerbet vermişsin, bal almışsın. Ha onun peteği şekerlidir, şerbetten yapılmadı. Ha fenlinin peteği şerbetten yapılmadı. Yani hiçbir farkı yok. Şerbet verdikten sonra karakovana da verirsin, mumu şişirtirsin, temel petek yaparsın. Fenli kovanlara da şerbet verirsin, mumu şişirtir, bal yaparsın.
Şimdi şöyle, bu peteği arı şişirmesi için kendi bunun içerisine koyduğu kadar aslında bal harcıyor.
Daha da fazla harcıyor. Şimdi biz böyle temel peteğe koysak arı bunu ancak 15-20 gün sonra bunu şişirerek bal dökmeye başlar. Ama böyle şişmiş hazır mumu koyarsak 2 gün sonra buna bal atmaya başlar. Yani bu 10 gün içerisinde bal varsa bu petek kendini tamamıyla doldurur, sırlar. Bu 15-20 gün sonra ancak bu temel peteğe bal atmaya başlar. Onun için petekli bal satmak Doğal petekli yapılan balı satmak çok masraflı bir iş.
Olursa da fiyatı en az iki katı olması lazım.
İki katı olması lazım. Çünkü ben bu çerçeveden aynı şekilde ben bunları peteğe koysam bundan alırım ben. Ha, normal şartlarda ortam iyi giderse 3 kilo bal alırım. 15 gün 20 gün içerisine bunu şişirecek. Buna bal koyacak. Belki de bunun yarısı bile olmaz.
Ama petekli bal komple ise belli ki şeker balı.
Yani olmaması için çok <clears throat> istisna ediyorum. Mesela bizde 80 tane petek var. Belki 80 kovanı dolaşsan komple bal 2 çerçeve, 3 çerçeve bulursun bulamazsın. O da biz de onun için mesela 3 defa şeyin peşine gittik. Şeyin peşine gittiğimiz halde. İşte sardığımız kovanlar belli. Yarısında bal var, yarısında yok. Yerden altında yok, yerden üstünde yok. Olmaz yani. Çok zor bir olay yani böyle dört bir tarafı ballarla çevrili çerçeveye sahip olmak. Öyle olmuşsa zaten bu dört bir çerçeve, bu alır 4 kilo bal. 10 çerçeve 40 kilo bal. 40 kilo balı biz 4 petekten <laughs> alamıyoruz.